Çağlayan Dergisi Nisan iki bin yirmi beş sayısında yer alan Nurefşan Zeynep Kurt'un kaleme aldığı Afrika'da Beyaz Bir Siyah Olmak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Merhaba, ben ve kardeşim aslında Afrikalıyız. Bizim de hedeflerimiz ve hayallerimiz, yaşamak istediğimiz bir hayatımız var. Biz de toplumun bir parçası olmak, hedeflerimize ulaşmak isteriz. Ama yaşadığımız çevrede ve kültürde bu her zaman pek de mümkün olmuyor. Albino olmak. Allah Celle Celaluhu insanları farklı ten renkleriyle yaratmıştır. Ten rengimizi belirleyen en önemli unsur melanin pigmentidir. Bu pigment yalnızca cildimizin ve saçımızın rengini belirlemekle kalmaz, aynı zamanda görme melekesinden görevli optik sinirin gelişmesinde de önemli rol oynar. Deri, saç ve gözde melanin eksikliği veya yokluğu albinizm olarak adlandırılır.